Şimdi İstanbul güne karla uyandı dedik. Yüksek kesimlerde kar yağışı dün gece saatlerinden itibaren etkisini arttırdı. Hemen arkamda, yanımda görüyorsunuz Samet Güner var. Samet bize aktaracak İstanbul'daki durumu. Samet, sözü sana bırakıyorum.
Göksu, iyi yayınlar, günaydınlar dileyelim biz de izleyicilerimize. Senin de bahsettiğin gibi dün akşam aslında İstanbul'un karın varlığı daha çok hissedildi. Kar yağışı çünkü şehir merkezinde de etkili oldu diyebiliriz görsel anlamda ama tabii ki sabah uyandığında şehir merkezindeki birçok İstanbullu karı göremedi. Arabaların üstünde biraz vardı ama saatler ilerledikçe onlar da eridi. Fakat yüksek kesimlerde hala çatıların üstünde beyaz kar örtüsünü az da olsa görmek mümkün. İstanbul'da aslında ilk kar pazartesi günü gelmişti. Yüksek kesimlerde kar yağışı görülmüştü. Peki ne kadar kar yağacak önümüzdeki saatlerde, günlerde? Hemen yanımızda CNN Türk Meteoroloji Danışmanı Orhan Şen var. Hocam ben bir özetledim aslında ama dün sosyal medyada da bütün İstanbullular kar videoları, fotoğrafları yayınladılar. Bu ne zaman artacak? İstanbul o her noktada beyaz örtüyü ne zaman görecek?
Evet, senin de dediğin gibi Samet, kar her gün geçtikçe biraz daha artarak İstanbul'da etkili oluyor. Dün de yaptığımız yayında söylemiştik zaten, gece ve sabah saatlerinde İstanbul'da kar yağışını göreceğiz diye. Ama yükseklerde daha çok Beykoz'un yükseklerinde, Sarıyer'in yükseklerinde bu kar yağışı. Şu anda bile orada örtü var. Ben gelirken baktım, 1-2 santimlik bir örtü var yerde.
Çok ince bir örtü.
Çok ince bir örtü. Karla karışık yağmur ve kar yağışı bugün öğlene kadar, hatta akşam üstüne kadar devam edecek. Akşam saatlerinden sonra bu kesilecek İstanbul'da. Ama Anadolu'da kar yağışı devam ediyor şu anda. Hemen hemen Türkiye'nin çoğu yerinde yağış var bugün. Bir tek Trakya'da yok, Ege kıyılarında yok, bir de Doğu Akdeniz'de, Antalya hariç Doğu Akdeniz'de yağış yok. Diğer yerlerde yağış var. Karadeniz kıyısında yağmur, diğer yerlerde kar şeklinde yağış devam edecek. Yarın sıcaklık biraz yükseliyor. Batı bölgelerinden biraz lodos giriş yapıyor. Bu lodos sıcaklığı biraz yükseltecek ve yani İstanbul'da 10 dereceye kadar çıkar sıcaklık. İstanbul'un yüksek...
Hocam sıcaklık artıyor dediniz ama Sibirya soğukları gelecek demiştiniz.
Evet, Sibirya soğukları sarkacak ama ne zaman sarkacak ona gelecektim. Pazar günü. Yani cumartesi akşamından itibaren İstanbul'da daha kuvvetli bir kar yağışı geliyor. Bu biraz daha kuzeydoğulu, yani Karayel'den gelecek bir şey ki bu da Sibirya üzerinden sarkacak bir şey. Yani Sibirya'nın kendisinin o yüksek basıncının nüvesi gelmiyor ama uzantısı aşağı doğru sarkıyor. Dolayısıyla pazartesi günü İstanbul'da Yerde karı görebileceğiz. Yerde karı göreceğiz derken yani şehir içerisinde de göreceğiz demektir. Hani bugün mesela Beykoz tepelerinde, Sarıyer tepelerinde görüyoruz karı. Arada yaklaşık 200-300 metre bir yükseklik vardır oralarda. Yani sıcaklık yükseklikle 1 derece civarında düşer. İşte dolayısıyla o 2 derecelik düşüş tepelerdeki kar meydana getiriyor, kar oluşturuyor ama aşağılarda karla karışık yağmur oluşturuyor. Ama pazar, pazartesi günü İstanbul'un yerde de kar göreceğiz. Ulaşıma dikkat etmemiz lazım pazar, pazartesi günü.
Çok teşekkür ediyoruz. CNN Türk Meteoroloji Danışmanı Orhan Şen'le konuştuk aslında. İstanbulluların beklediği haberi son cümlesinde verdi Orhan hocamız diyelim. Cumartesi akşamından itibaren İstanbul'da çok daha fazla etkili olacak bir kar yağışı gelecek. Şehir merkezinde de beyaz örtüyü göreceğiz diyelim. Sözü buradan stüdyoya sana bırakalım Göksu.